Antik Mısır'dan günümüze diş macununun ilginç hikayesi. Bugün banyo dolabımızda sıradan bir ürün olarak duran diş macunu aslında binlerce yıl öncesine dayanan uzun bir tarihe sahip. Peki, diş macunu ilk nerede icat edildi? Bunun cevabı Antik Mısır'ın kumlu topraklarında saklı. beş bin yıl önce Antik Mısırlılar ilk diş temizleme karışımını geliştirdi. Bu karışımda ezilmiş yumurta kabuğu, öküz toynakları ve kül gibi malzemeler vardı. Evet, kulağa biraz garip geliyor ama bu karışımın bir amacı vardı. Dişleri temizlemek ve ağız kokusunu gidermek. Hatta bu tariflerden biri günümüze kadar ulaştı. Bir papirüs metninde şöyle yazıyor. Toz haline getirilmiş çiçekler, nemli bir bezle dişe sürülmelidir. O dönemde bile insanlar diş sağlığına önem veriyordu. Ama Antik Mısır'daki bu ilk macunlar sadece temizlik için değildi. Ruhani bir inançları da vardı. Mısırlılar, kötü ağız kokusunun tanrılar tarafından hoş karşılanmadığına inanıyordu. Bu yüzden macunları temizliğin yanında dini bir ritüel olarak da kullanıyorlardı. Tabii ki bugün kullandığımız diş macunları Antik Mısır'ın karışımına kıyasla çok daha hoş kokulu ve kullanışlı. Günümüzde nane aromalı tüplerde satılan diş macunları kim bilir belki gelecekte bizim için ilkel sayılacak. Diş macununun bu uzun yolculuğu bize bir şey öğretiyor. Temizlik, insanlık tarihinin en eski alışkanlıklarından biri. Daha fazla ilginç bilgi için takipte kalın ve bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.